Bir arkadaş yapmış atmış.
Çile.
Beskok tecrübeli bakışım atıyor burada.
Çile bülbülüm çile bülbülüm gelmedi. Söyle.
Ben bunu 6 defa yaşadım bakışı bak bu 4 sene içinde.
Doymadım diye çile böyle
<laughs> Yarra yediniz kalkışı.
çile çile böyle çile.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu an o şey bitti yani, senin kaldırmaların bitti.
Ha iyi. Biri bir şey yazmış. Zikre ne demiş? Hayatımda ilk defa bir yerden gerçekten hatamdan dolayı ban yiyip aşırı pişman olmuştum. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim gerçekten demiş. Kalp atmış ama hala açılmadı. Sırayla açıldığı için geç <laughs> açılabilir değil mi hocam yazmış. <laughs> Ya işte abi böyle insanlar da var işte, anladın mı?
Hala tedirginlik var.
Yani belki bir anlık gazla bir şey yaptı, banlandı. Ben hep benim kafam işte kötüye değil hep iyi, o yüzden çalışıyor. Ha belki adam hiç istemediği şekilde banlandı. Bir anlık gaza geldi. Şimdi onu değerlendirme fırsatı. Toksik yapan yine yapacak oğlum. Ha, bugün programda neler var? Şimdi arkadaşlar bu videoları böyle sıkımlık izliyorum. Ondan sonra hep beraber şey kaç saat oldu lan? Oğlum bir saati geçmişti zaten. Şeye gireceğiz.
Market. Oh, the sure is like a movie. Oh, the sure is like a movie.
Böyle Witchit miçit bilmem neye gireceğiz. Garry's Mod'a gireceğiz. Hemen arkasından bu motorlu oyun neydi lan Burçay? Ona bir oynarız. Öyle eğleniriz yani.
Road Redemption.
Ha, Road Redemption'a bakarız. Benekli Ayhan'ı izleyip o zaman oyuna geçeriz. Komik video diyorlar. Bakayım yani Benekli Ayhan'ın belgeseli.
Ne zaman yemek yiyeceğiz abi?
Başlıkta konuya uygun baksana. Bir gün herkes ünlü olacak.
Allah.
Az önceki mevzuyla bağlantısı var aslında.
Aa bir gün Efendim Grepçim.
Ne zaman hayvan gibi yemek yiyecektik ya, ne zaman <laughs> yiyeceğiz?
O ne demek ya?
Karnım acıktı da aklıma geldi.
Ha sen tavusla kapışmayı mı diyorsun?
<laughs> Evet.
Ya yeriz oğlum ne ya, yani yenmeyecek bir şey değil. Şey tavus bize yazdı zaten. Ben her türlü gelirim, her türlü kapışırız dedi Tuna. Ben de tamam dedim ama işte programın şeyine bakmam lazım. Onun da müsait olması lazım. Yapacağız onu.
2 haftadır yemek yemiyorum ben ha.
Ya sen ona mı hazırlanıyorsun?
Başladım. Ha,
Da mideni küçültüyorsun oğlum.
Yok, acıkıyorum.
E ya öyle o miden tıkanırsın. Senin bol bol yemek yemen lazım. <laughs>
O zaman ben yemek söyleyeyim.
Sen bir yardır. Açıyorum videoyu.
Didim'de yüzüyorum 3 tane.
Evet Burçay'ın dediği gibi bir gün herkesin ne olacak kısmı ki Benekli Ayhan şey diyor ya kendine, geçen gün introsunda da gördük. Yani ya ben bile ünlü oldum amına koyayım falan diyor adam.
Çocuk bir, hanım birini emziriyor. Birini ben altını değiştiriyorum.
700 kişi sırada. Böyle bekliyorlar. Fotoğraf sırası. Dünyanın en yıldızı kim? Kim? Johnny Walker mı? Kim lan? Brad Pitt bana benziyor yani. Brad Pitt'i görsem orospu çocuğum resim çekinirsem, video çekinirsem. Ailesi karı kızı varsa önümü şöyle dönerim. Brad Pitt gidiyor değil mi? Böyle gidiyor. Yanında karısı çocuğu var. Aynı kaldığımda yürümem. Yolumu değiştiririm kardeş. Ayıp olur, karısı kızı var derim. Bizim ayılar.
<laughs> Bir yandan da siliyor.
Ne olmuş kardeş diyor. Ne olmuş? Ana ayıp olmuş. Ne olmuş?
Bu elemanı bana benzetip duruyorlar.
Sana mı benzetiyorlar?
Benziyor lan.
Benziyor da ayar oluyorum ya. Bir şey de diyemiyorum. <laughs>
Ay ulan ya.
Adam dürüst adam ama.
Bundan sonra sana Burçay Ayhan diyeceğim.
Benekli Burçay.
Deme, Ayhan deme.
Benekli Burç.
Benekli Burçay dedi. Bari de Ayhan isminden nefret ederim.
Benekli Burçay. <laughs> Benekli Ayhan. Dur bir kulaklığı değiştireyim.
10 ay 11 ay her gün araba yıkıyorum. Artık aynı fırça, aynı beter. Zaten insan bıkıyor. Zor. Kollarım ağrıdı, şu an bıraktım. Yolda dinleniyorum. Diyorlar ki sen niye zayıfsın? E tabii zayıfsın kardeş. Her gün araba yıkıyorum. Köpürtmüyorum. Deterjan da yok. Arabayı yıkıyorum. Hemen yağmur yağıyor. Çamura bak la. Aa geldi gene biri. Hoppa.
Abi ne yaptın?
İyi gel kardeşim.
Kolay gelsin.
Ha, geldi biri daha diyor.
Sabahın 9'u. Bir de ara sokak. Bir tane insan geçiyor mu bak. Allah'ın seversen. Demek ki herkes tanıyor. Ben anlamadım ya.
Seni tanımayan ölsün ya.
Gel selfie bak.
Yapalım abi.
Arabayı kilitliyorum, ıssız yerdeyim. Sanayide gene böyle. Sanayide, gazino, barda, pavyonda beni rahatsız etmeyin Allah'ın kitabı söyleseniz ya. Daha dün 5 kiloluk Ferrari çektim. İki tane postacı, 4 kişi gelmiş. Abi şuna desin, Karabük'ten birine selam gönderir misin diyor. La oğlum Ferrari çekiyorum la. Ferrari. 20 trilyon. Adam gelmiş abi diyor Karabük'ten canlı yayını konuşur musun diyor. Aşk yakışma diyor. En son durdum. La kardeş sen deli misin dedim ya. Abim, babam, annem biz bir ortak bir araba aldık. Hanım yoktu, çocuk yoktu. Plakam mesela 1,5-2 milyara, en baba 2,5'a kiraya verip aldığım parayı, kirayı bir günde yiyen adamdır. 29 gün az geziyorduk. Hafta sonları maça gidiyorduk.
<laughs> Nasıl bir kafa bu ya?
Hafta içi de nerede alkol var? Seymenler'de. Nerede alkol var? Müye köyünde. Dikmen, Ankara, Keçiören. Yani alkolün peşinde geziyorduk. Arkadaş çevremiz böyleydi. Paramız genelde olmuyordu. Onun sırasında pavyona gidiyorduk. Hiç namaz kılan oruç tutan diyen olmadı bugüne kadar. Arabada uyuyorduk. Güneş doğuyordu. Dünden kalan bira içmeye devam ediyorduk. Arabayla gezmek ve alkol ekseninde döndü hayatım. 36 sene böyle geçti. Ben de elimle yıkıyorum. Aman ha korum. Bitti.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Adam saf doğallık ya.
Şoförlük zor iş. 5'te kalkıyorsun 6'da, saat 9'da 10'da işin bitiyor. Akşama kadar boşsun. Gündüzleri sanayiye gidiyorsun genelde. Kızılay'da Ulus'ta geziyorum. Akşam iki araba sürüyorsun. Cuma pazar izinlisin. Böyle geçiyor bizim işimiz. Sen ne yaptın?
Videoda mısın abi?
He, sen ne yaptın? Ne bekliyorsun?
Çok şükür abi burada.
İş prensiplerim var. Hafta içi hayatta içmem. Çünkü kalkması zor oluyor. Alarmı bile duyamıyor. 30 yıllık ehliyetim var. 25 yıllık ehliyetim emniyette durdu. Niye? Hep bu işlerden. Uykusuzluk, alkollü, dikkatsizlik ve telefon. Bir de aşırı hız. Artı tecrübe.
Bak işte bunlar gülünecek şeyler değil kardeşim. Şimdi bu senaryoda alkollü olarak birine çarpmış olsam böyle izlemiyorduk bunu.
Hepsinin bir derdi var. Biri diyor niye hızlı gittin, biri diyor niye yavaş gittin.
Abi niye gülüyorsun o zaman?
Biri diyor
Gülmüyorum yarram, neye gülüyorum ya?
Chat'te yazıyordu da okudum, hiç şey yapmadım.
Ha.
kaptan bizi mi öldüreceksin diyor. Biri diyor kapı açık kaldı, biri diyor kapıyı aç diyor, havalat diyor. Beni sıkıntıya sokuyor. Bakın 10 parmağım var, hiç tırnak yok. Hep etler yedim. Bunu da bugün yedim. Adam işi gücü yok. Kaptan sağında araba var, kaptan
<laughs> Çarpmadığı için komik abi.
solunda araba var. Sen yok ki ben araba sürmüyor mu kardeş? Siz yok ki ben araba sürmüyor musunuz?
Bu şeye benzedi ya.
Ben bu eve nasıl gideceğim? Ben sabah geri nasıl
R mi? Neye R yaptım ya? Oğlum o anki yorumuna gülmedim arkadaşlar ya. Allah Allah, boş yapmayın la.
Yok abi, grep grep. Chatten okudum abi, ben demedim vallahi.
He, tamam, pardon. Oo ben fena yükseliyorum bu aralar. Her şeyi yanlış anlıyorum.
geleceğim sabah 6'da? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun kardeş lan? Sen ne diyorsun?
Bak hele abi bir tane de sana. Bir tane söylesen benim arkadaşım.
Tanımadık adama sövme. Sen tanımadığın bir insana söver misin? Adam gayrimeşru mu?
Zevk alır. Yok, yok, yok.
Adam gayrimeşru mu? Avukat mı? Doktor mu? Mühendis mi? Savcı mı? Hakim mi?
Hiçbiri Sanayici.
Bilemezsin. Değil mi?
Dedim ki bir tane dedim şu arkadaşa söyle dedim. Sövmem diyor.
Çay yoluna gideceğim, bebeği okula yazdıracağım, arabayı yıkayacağım, muhasebeye gideceğim. Çok işim var.
Vallahi oturuyor.
Tüm Kayseri'ye, Kayseri sporlara, Kapalı Kale'ye selam olsun kardeş.
Allah razı olsun abim, görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Ne yaptın Osman?
Sağ ol abim, sen nasılsın?
İyi, ne yaptın? Tadına bakayım. Etil alkol. Lanet olsun. Şimdi benim 3 tane bebeğim var.
<laughs> Etil alkol diye.
Bugün okula yazdırıyorum. Bugün anaokuluna yazdırıyorum. Düşünüyorum acaba anaokuluna göndermesem mi diyorum. 200-300 lira para harcayacağız. 3 tane üniversite bitecek. Gelecek burada çay dağıtacak.
Aynen öyle.
20 sene sonra değişir mi bu düzen?
Değişmez.
Değişmez. İki üniversite mezunu, Türk Hava Yolları, uçak, yer hizmetleri, üst üste hizmetleri. Bebe burada babasının yerine çay ocağına bakıyor. Adamın zoruna gidiyor. Aslında kendi işin daha güzel. Şurada bir eleman koysun, istediğin zaman işin güce bakarsın. Bankana giden, hastaneye giden, köye giden, her yere giden. Beğenmediğiniz Enes Batur 4 tane film yapmış, şarkı yapmış. 4 tane Ferrari, babasına villa, anasına ev. YouTuber'lık nedir? YouTuber'lık nedir onu da bilmiyorum. Öyle bir derdim de yok, anlamam da. Ben kendi sosyal hayatımı çekip internete koyuyorum YouTube'a. Amerika, Google bana para yatırıyor. Kurgudan video yapıp internete koyup da para kazananlara uyanık, şeytan, yolunda, yolunda AŞ denir. Bizim salaklar da YouTuber diyor. Yeni adı Influencer'mış. Influencer, Influencer.
Influencer.
Influencer çıktı bir de. Bir de influencer diyorlar şimdi. İstanbul'a filme çağırıyorlar. Ya bu hafta ya bir hafta. 5 Eylül pazar günü set diyeceğiz. Sizin sahnelerinizi tek günde çekeceğiz. Şimdiden kolay gelsin.
77 sayfa bana şey göndermiş. 71 sayfa ezber. Ha şimdi İstanbul'dan beni çağırıyorlar. Filmden falan çağırıyorlar. O zaman da gidince ne oluyor? Sanatçı mı olacağım ben şimdi? İlkokul 3'ten tek sanatçı mı olacak? Sanatçıya niye denir? Bir beste, bir türkü, bir müzik, bir resim, bir heykel yapana sanatçı denir. Sinema filminde oynayan sanatçı denmez bana göre. Çünkü kameralar çekiyor, alttan biri konuşuyor. Bilmiyorum da uyduruyorum şu an. O konuşuyor, biri söylüyor, o yapıyor. Kötü yerleri kesiyorlar. Kötü yiyen tiyatroda oynasın. Bak tiyatro oynayanlara sanatçı denir. Yoksa kim ezberleyecek amına koyayım? Hep mal dolu.
<laughs> Yazık kime birazcık amına koyayım, hep mal dolu.
Çocuğu okula yazdıracağım. Anaokulu. Anaokulu açılıyor ya.
Özel mi şey mi?
Ya la devlet okulu 500 lira.
500.
Keşke özel olsa boku yedik 5000 lira. Bu deli mi? Ben devlete zor gücüm yetiyor. Dün çocuğa bir suluk aldım. Suluk kaç para biliyor musun suluk?
5 lira.
50 lira.
50 lira.
Suluk. Suluk 50 lira olur mu la?
Olmaz.
Ben normal yemek yemeyi sevmiyorum. 8 gün uyumam, 9 gün gezerim, 7 gün yemek yemem. Millet inanmaz. Çünkü biz her boku içtik. Çocuk olunca şimdi çalışmak zorunda. Ben yemek yemesem bile akşam onlar yemek yiyecek. Düşünsene 3 tane bez alıyorum. Bez 19 liraydı. Geçen gittim 27 olmuş. 10 lira birden saplamışlar. Düşün yani. Evin elektriği, suyu, gazı. 2016'da ben bir kredi çektim. Aylık kazancım 2 milyon 7 bin lira kredi ödüyor. 450 bin lira 5 yılda bitirdim. Nasıl bitirdim? 5 yıldır elbise alma, pantolon almadım, ayakkabı almadım, yemek yemedim. Bir de virüs çıktı. 2 yıldır işsizim. Servisçiydim ama gündüzleri de motosikletli kuryelik yapıyordum soğukta. Şimdi ne oldu? Ben arkadaşlarıma harcayacağım parayı aileme harcamış oldum. 5 yılda düzenimi kurdum. Mustafa. Yok Mustafa. Nerede ki? La bunun hafıza doluyor ya. Kart da yetmiyor. Dahil depolama satılıyormuş ya şöyle dahil depolama. Kart değil, kart değil. Sen ne anlıyorsun? Powerbank gibi dahil depolama oluyormuş. Powerbank gibi.
Ustam şu ciğerler.
Açtın mı kapanmıyor, kapandı mı açılıyor. Abo. Ne yaptın Osman?
<laughs> Abo.
Selamünaleyküm.
Çözdü.
Şu dayıya bak bir. Bu dahili depolama oluyormuş bu powerbank gibi. Powerbank gibi ayrıyetten. Öyle bir şey var mı? E-mail atlayacağım, 5 günüm kalmış. Telefon kapı 8 ay oldu, 8 ay. Görüyor musun? 5 gün kaldı, adam virüs olmuş.
Selam söyle, tamam mı?
Videoyu kardeş, videoyu parasız yapmıyorum ya.
Abi hadi.
Vallahi 1 lira. Yemin ediyorum 1 lira.
Tamam fotoğrafı tamam.
Videoyu.
La 1 lira mı video?
Dediğimi anlamıyor ki.
Tamam hadi gel arkadaş.
Asker arkadaşlara selam olsun. Anneler günü, babalar günü, sevgililer günü, gayler günü, LGBT günü hepiniz kutlu olsun. Herkese 10 video gönderse ben ne yapayım? Adam bıkıyor artık. Kardeş diyor 10 bin lira ver, bir dükkanımızı çek diye bir gidiyorum ananı ya Sivas ya Ankara işte.
Adam toptan vuruyor artık ya.
Vallahi
Para istemiyoruz ayıp olur diye beleş. Hep beleş yiyeceğiz. Ne olacak lan telefonu? Kapanacak lan. Günde 5000 kişiyle resim çekiniyorum Kızılay'da Ulus'ta. Hepsi elimi sıkıyor. Maske takıyorsunuz. E beni öpüyorsun. Bizim millet salak salak. Maske takıyor adam gelip beni öpüyor.
E ne yaptın?
Sen ne yaptın?
İyi, ben daha Sıhhiye'ye geldim, eve gideceğim işte. Senden haber bekliyorum. Tamam diyorsan şimdi eve gidip arabayı getireceğim.
Tamamım diyorum ya, tamam tamam.
Servisimi koyacağım, Şahin'imi alıp geleceğim.
Gittiğimiz yerde inecek.
Boku yedik. 2017 yılında Kayseri şampiyonluk maçında ben bir röportaj yaptım. Ben mikrofonu bir elime aldım, mikrofonu bırakmıyorum.
Ankara şampiyonluğa geliyor bugün. Ne diyorsun?
Şimdi kardeş şampiyon olursak biz de bilmiyoruz. <laughs> Ben biliyor musun?
Ben de bilmiyorum. Bak bu şampiyonluk nasıl kutlanacak biliyor musun?
O video patladı. Sonra ben bir hafta sonra geçtik parkında ben bir ağzından bir laf daha çıktı. Adam Ankara güçlüyüm diyor. Adamda faça bile yok. Nasıl Ankara güçlü bu amına? O laf da patladı. İşte bu virüs sokağa çıkma yasağı var dediler. Dedim 17 gün. Lan diyorum 17 gün sokağa çıkma yasağı hesaplıyorum. Bu ay para almazsam ben battım. Satacak bir şey de kalmadı. Şahin'i satsam alan yok. 7 yıldır muayenesi yok. Sokağa çıkma yasağıyla ilgili yorum yaptım. Yasaklar geri gelecekmiş. Anasını amına koyayım gelmez. Maskeyle ilgili yorum yaptım. Sanayide boşum. Benim kardeşim var. Yakup, onunla oturuyoruz. Şiirler geliyor. Beni çek diyorum falan. Benim oradan videolarımı alıp alıp YouTube'a, Instagram ve TikTok'a koyuyormuş. Lan kendimi izliyorum. Mini Cooper'ın reklamı çıktı BMW. YouTube reklamı gördüm. Ben de BMW'yi seviyorum ya, burada benim dövmem var. Lan diyorum BMW
BMW'nin logosunu niye dövmen yaptı?
diyorum acaba beni keşfedip bana araba mı hediye edecek diyorum kendi kendime. Bebeği arıyorum. Diyorum Mini Cooper reklam vermiş diyorum. Yok abi diyor, onlar incelemeye almış falan, para yok diyor. YouTube'a koymuş 90 bin izlemiş 2 günde. Araştırdım. YouTube'da para var dediler. Bebe 20 yaşında beni kandıracak. Google Mob, Google AdSense. Amerika'dan şifre geliyormuş. Abi yapamam dediler. Lan diyorum Amerika nereye, Ankara nereye? Telefonda kontür yok. Ama uğraştım. Para kazanmam açıldı. Gittim vergi dairesine abone oldum. Fatura kestim. Sonra 300 lira, 600 lira öyle başladık. Mahsun beni aradı, sordu, işte yazıştık. YouTube'la ilgili yardımcı olayım sana dedi bana. Ben de şu soruyu sordum. Sen dedim niye az reklam koyuyorsun? Ben Mahsun'un videolarını izledim. Ananı sikeyim bir reklam çıkıyor. Bir de sonundaki reklam. Ben ne yapıyorum? 45 dakikalık videoya 23 reklam. Millet bana kızıyordu. Dünyada en çok reklam koyan tek insan. Adamlar diyordu baba gene basmışsın vermişsin ayarı diyordu. Oğlum beni izleyip ne yapacaksınız ya? Reklamlar izleyin kardeş diyordum. Niye abi diyorlardı. Lan salak mısınız oğlum, ben bu işi para için yapıyorum. Para para. Ben salak
<laughs> Ya çok dobra ya.
mıyım? Ben salak mıyım açmaca bağırayım, küfür edeyim, açmaca kaynatayım, milleti güldüreyim diye ben salak mıyım? Sonra herkese bu dert oldu. Ben 3 ay öncesine kadar kredisini ödeyemeyen bir insan, evine icra gelen, arabasını motosikletini satan, kimseden 1 lira borç istemeyen, sadece ailesinin desteğiyle, babasının emekli maaşıyla yaşayan insan, gündüzleri motosikletle kuryelik, sabah ve akşamları servis süren, devamlı eksiden giren insan, şu an benim aldığım 5-6 milyon millete dert olmuş. Herkes abi kaç para aldın, tır mı otobüs mü aldın? Şöyle dert olmuş.
Abi çatı yanması <laughs> kapabilir lan. Kardeşim biz bir aile değil miyiz ya? Ben normal yayınımı yapıyorum. Siz beni izliyorsunuz. Ben 4 sene önce de yayın yapıyordum. Kimse izlemiyordu. Karar sizin. <laughs> Aynen abi. <laughs> Nasıl lan BB yazılır adi herifler.
Bana soruyor herkes.